Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Karakum otuz yedi.
Ve Karamel King on bir.
Ee, arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte daha önce oynadığımız bir oyunu oynayacağız. Ee, The Scary Clown. Ee, bunu daha önce oynamıştık. Fakat e, güncellemeler gelmiş. E, bir, bir bakayım. Bayağı bir fuse yeri falan yoktu, değil mi? Fuse yeri yoktu. On...
Yani fuse yerini bulmak zor oluyordu.
Şimdi evet, onları bir göz atacağız. Hemen başlıyoruz.
Evin duvar kağıtları falan değişmiş.
Neyle oynayalım? Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Evin duvar kağıtları falan da değişmiş. Nightmare'de oynayacağım. Evet, başlıyoruz. Ay, Nightmare'de biraz sıkıntı olacak ama.
I found myself in this eerie house.
Evet. Bakalım.
Nightmare'de normalde benim
Oy nenem ya Rabbi. Oy anam. Abi dur. Bir dakika, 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 bir dakika.
Pinot
Şu abi sensitif çok fazla. Dur.
ve o, o tarz sesleri oynuyordum ben.
Sensitif çok fazla.
Dikkat et arkandan gelmesin de şaplığa yapıştırmasın da.
Evet. Oy oy oy. Bu sefer de çok ağır oldu ha. Ha? Sence? Çok mu ağır oldu bu sefer?
Birazcık arttıralım biraz.
Arttır arttır arttır. Şu ortalar yeter.
E, apply diyelim. Continue diyelim.
Heh.
Oo.
Anam geliyor vallahi.
Gök gürültüsü çakıyor valla.
Nerede bu ya? Amca geliyor. Amca. Selam. Bı. Geliyor, geliyor, geliyor. O da geliyor.
Geliyor geliyor kestane.
Geliyor, geliyor.
Palyaço amca ama fake kağıt imkanı var.
Kestane. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Dur bakayım.
Ha şuradaki.
Şurada anahtarımı,
Kağıt var. Anahtar kağıt.
kağıdımı alayım.
O on tane kağıdı toplayamadan dışarı çıkamıyoruz ve palyaço bizi yakalıyor dışarı çıktığımızda. Harbi yakalıyor. Amcacım kitlesek misin?
Amcacım nereye geliyorsun sen yahu? Tövbe. Ya ben biraz önce seni geçmedim mi? Aşağıda bıraktım ben seni. Ben seni aşağıda bıraktım hatırlıyordum. Niye geldin sen buraya şimdi?
Ve açıkçası Room K iki'de kamera kontrol edebilme özelliğimiz var.
Abi dur. Burası Room K iki. Burası. Aç.
Gir. Çabuk gir.
Buradaki anahtarı aldım.
Allah bismillah. Allah geliyor. Uh.
Hmm.
Uh-oh.
Oralarda banklar olduğu için sıkıştırdı.
Evet. Şimdi bunu bir de KARAMELKİNG on bir deneyecek. Bakalım yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Aynı gene Nightmare'i istiyoruz. Yine Nightmare'e giriyoruz.
I found myself in the
Geçelim buralara falan. Oh. Amcacım niye gülüyorsun? Kikirdek misin?
Bakın burada Fuse Fuse mesela.
Evet arkadaşlar, burada Fuse'nin kapağını açabiliyoruz.
Fuse
Kapağını kapatabiliyoruz.
Yani önceden bu yapılamıyordu. Yoktu önceden böyle bir şey.
Oy.
Koş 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 koş.
Biraz çılgınlık serisi. Hop. Fake.
Yukarıya çık. Al o anahtarı.
Amcacım kikir, kikir deme, kikir deme. Kikirdek amca.
Amca kikir diyor ya. Çok fena kikir diyor.
Hadi böyle.
Bilmiyorum o nasıl bir şey.
Room K bir burası. Unutma.
Amca gülme be. Sen güldükçe benim sinirlerim bozuluyor.
İşte.
Kaşınma. Git.
B.
Orada kağıt var.
Hemen alayım onu.
Oo.
Sıyırdı şu an, farkında mısın?
Evet.
Tam vuracakken sıyırdı.
Arkanda. Sen kapattın, o açtı kapıyı. Geliyor. Kaç.
Run. Fast run. Fast run. Fast run.
Çık yukarı, kaç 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 kaç. Abi var ya. Bu oyunu bitirebilir miyiz bilmiyoruz ama
Ben bitiririm.
ben bir kere bitirmeye çalıştım. Olmadı. Allah geliyor vallahi arkanda.
Selam amca. Gördün mü hemen nasıl döneklik yaptı? Oradan geleceği yerde.
Yalnız şu kapıları bir bul. Hemen. Çabuk çabuk çabuk. Senin girdiğini buraya gördü mü? Görmedi.
Görmedi.
Al onu, al onu.
Gel, gelmiyor değil mi?
Allah geliyor, vallahi geliyor, billahi geliyor. Eyvah, eyvah, eyvah.
Ya tam
Aynı yerde gene öldük. Evet, son.
orada bir fake atarım diye düşündüm.
Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Benim taktiğim değişik olacak. Son bir oyun daha oynuyoruz. Ee, bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim.
I found myself in this.
Bu sefer
Çünkü bir keresinde arkadaşlar ben daracık odada adamı fake attım.
Hüst. Gelme.
Yani bunu Karakum otuz yedi de gördü.
Gelme, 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 gelme.
Karakum otuz yedi de gördü bunu arkadaşlar.
Evet. Gördüm. Gözlerime de inanamadım. Bir şok oldum. Ondan sonra kendime geldim ama. Uy, amca geliyor. Amca geliyor.
Bence koşmayı har- harcamasaydın.
Amca geliyor. Amca geliyor. Geliyor.
Oğlum niye yoruluyorsun? Ölümüne koş, ölümüne.
Selam. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel kuçu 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 kuçu.
Oğlum sen
Üstüne uçacağım bak şimdi. Gel gel buradasın. Buradayım gel gel. Gel gel buradayım gel. Seni var ya böyle tur attırırım vallahi. Ben sana söyleyeyim. Amca. Gel. Gel kuçu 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 kuçu. Aşağı gitti.
gör.
He. Abi var ya orada bir burada bir
Şu Rum Keybiro.
bir
Arkadaşlar ben son anahtarı bulmuştum.
vallahi e, gerçekten sonuna Allah abi fake. Abi Allah kahretmesin.
Uy.
Ben sana dedim değil mi? Bir anda fake atacak diye. Uuu.
Ben de yapamadım ama onu.
Bir anda fake atacak demiştim.
Ama ben de yapamadım onu. O bana fake atacağı yerde ben ona fake attım.
Abi. Fena ama gerçekten.
Yani am
Allahu Ekber.
amcacığım.
Amca amca amcacığım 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 da amcacığım. Beni niye arıyorsun amca? Gel. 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 Gel pis.
Gel bili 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 bili.
Gel pisi pisi pisi. Bak yavaş yürüyorum. Yavaş yavaş. Aheste aheste yürüyorum. Arkamdan pisi pisi gibi geliyor.
Nonoşko gel. Gel gel kucu kucu.
Yukarı çık yukarı.
Ay geliyor. Vallahi geldi billahi geldi. Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
O neydi? O neydi?
Fake'ti. <laughs> Çok güzel büyük bir fake'ti. <laughs> Büyük bir fake. Yüzyılın fake'i. Hop. Açılmıyor.
Harun Key aşağıda da. Onu bir şekilde o Harun Key odasına çekmemek lazım. Ama nasıl?
Bizim aşağı inip o kapıyı açmamız lazım. Ama amca geliyor. Benim ondan daha hızlı olup o, o kapıyı açmam lazım. Ay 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 Allah'ım tövbe estağfurullah. Abi tur attırıyor resmen ya. Amca tur attırıyor vallahi. He. Ben sana söyleyeyim.
Biz onu tur attırıyoruz, o bize değil.
O da bize de attırıyor ama. Ben kaç saattir geçmeye çalışıyorum.
Arkanda.
Abi şu kapıyı bir açabilsem. Neyse. Neyse arkadaşlar, anlaşıldı. Biz bu bölümü bitiremeyeceğiz. Kapatalım yayını.
Hı?
Amca gülme bak. Beni sinir etme. Amca gülme. Gülme.
Amcacığım.
Gülme.
Amcacığım niye geliyorsun? Gel sana öpücük vereyim.
Neyse. Ee, yayınımızı burada sona erdiriyoruz arkadaşlar.
Sonra sonlandıralım arkadaş. Arkadaşlar.
Ee, ben Karakum otuz yedi.
Bu bu ve KARAMELKİNG on bir.
Bugün e, sizlerle birlikte Scary Clown oynadık.
Bu
Bu güzel videonun devamı için
bu beş bin like gelsin arkadaşlar. beş bin like gelirse serinin devamı gelecektir.
size seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bir sonraki Scary Clown ve diğer korku oyunlarımızda görüşmek üzere.
Bir sonraki kanalımızda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.